Merhaba sevgili dostlar. Videolara hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Mustafa Sürek kardeşiniz son sürat gezmeye devam ediyor. Bugün sizlere çok fazla vaktinizi almayacağım. Böyle diyorum ama yarım saat video çekiyorum. Yine selam kelam edelim çayımızın eşliğinde. Ben diyorum ki buradakilere sizin çayınız güzel. Onlar diyor ki yok, Türklerin çayı daha güzel. Tabii lan bizim çayımız güzel. Allah Allah. Ama biz böyle demleme çayı, yani demlikle demleyip işte ince belli cam bardakta çay içmeyi alıştığımız için bize buradaki çaylar enteresan geliyor. Bunlara da oradaki çaylar enteresan geliyor. Aslında en güzel çay Türk çayı. Şimdi arkadaşlar bugün nelerden bahsedeceğim. Lviv'e geldim. Kaçıncı gün bilmiyorum. İlk gün müydü, ikinci gün müydü? Elimde telefon. İşte otelden çıktım rastgele. Rinok Meydanı var ya, bak burası Rinok Meydanı. Yani belediye binası var, Saat Kulesi tepesinde. YouTube'da falan video çekenlere çok görürsünüz. Gevşek gevşek anlatırlar. İşte biz şurada evimiz var, otelin penceresi Rinok Meydanı'na bakıyor falan derler. Doğru söylüyor, bakabilir. Birçok bina eski zaten ama aralarında daha da eski böyle binalar var. Çatı katını adam kiraya vermiş. Günlük 50 liraya kaldık falan diye hava atıyorlar. Oğlum o çatı katında kim kalır la böceğin içinde? Çok salaş yerler var ama ben tercih etmenizi istemiyorum. İki sokak aşağıda tutun. Biraz da eli yüzü düzgün olsun. Hani yengeyle, çocuklarla veya kız arkadaşınızla ya da bir arkadaş grubuyla geldiyseniz birazcık rahat edin. Ortam temiz olsun. Zaten turizm memleket olduğu için yani bunların işi gücü bu. Sistemi öğrenmişler. Size yardımcı olmayı istiyorlar. Herhangi bir ihtiyacınız olduğunda yardımcı oluyorlar. İngilizceniz varsa konuşuyorlar, Rusça veya yoksa tarzanca anlaşıyorsun. İşte benim dedim o fotoğraflarda görmüştüm oteli. Kettle olmadığını gördüm. Dedim bana bir kettle getir. İşte çay içeceğim falan dedim. Bir şeyler yazdım oraya. Uzatmayayım. Geldiğimde baktım kettle'ı hazırlamışlar. Hatta kız diyor ki kettle'ınız burada. Ne anlatacaktım da ben? Neyse işte geldiğim gün mü, ertesi gün mü geziyorum buralarda. Rinok Meydanı, belediye binası. İşte oray buray. Hem de telefon <laughs> çekiyorum böyle. Arkamda bir ses. Türk müsünüz dedi. Ama ortam kalabalık. Aynı böyle. Sabah böyle 10-11. Ben bakıyorum. Hani Türk müsünüz deyince Türk birini arıyorum böyle. Kara kaşlı, kara gözlü, tamam mı? Dedim Türk'üm diyorum ama <laughs> kadını göremedim. Kadın bana gülüyor şu uzaktan. Baktım sarışın. Hani böyle Ukraynalı tipi var ya. Rus, Slav tipi. Sarı saçlı, mavi gözlü. Ondan sonra böyle beyaz tenli. Güzel bir bayan.
Türk'üm dedim de yani hayırdır dedim. Tanışıyor muyuz? Dedim oğlum bir yerde tanıdık çıkmasın şimdi. <laughs> Dedi Türk olduğunuz belli diyor. Allah Allah dedim. Baktım Esat'tan Türkçe konuşuyor. Sen dedim Türk müsün dedim. Yok ben dedi burada avukatım. Şaşırdım yani. Allah Allah dedim. Avukatsınız ha. Türkçeyi nasıl biliyorsunuz, öğrendiniz? İnternetten öğrendim. Yalan. İnternette falan öğrenmemiş. Yer mi la Anadolu çocuğu? İnternetten Türkçe mi öğrenilir? <laughs> Biz Rusçayı internette mi öğreniyoruz? Böyle yaparlar. Çin Çin. Yanına yaklaştım. Böyle 40 yaşlarında hafif böyle kilolu. Böyle detaylı da anlatırım ha arkadaşlarıma. Abi hoşuma gitti ya. Hani gezi seyahatten bahsediyorum ya. Hani sabah çıkarken şöyle niyet etmiyorum. Niyet ettim Allah rızası için bugün enteresan insanlarla karşılaşmaya diye niyet etmiyorum. Ama hani gezmenin enteresan tarafı bu. Farklı insanlarla karşılaşıyorsunuz. Belki de senin algın, niyetin öyle olduğu için öyle insanlar denk geliyor. Ne iş yapıyorsunuz dedi bana. Dedim turist dedim yani bir iş yapmıyorum. İşte geldik buraya geziyoruz. Direkt Türkiye'den mi geldin dedi. Bir taraftan diyorum ki lan bu polis mi nasıl olur amına koyayım. Dedim Kiev'deydim. Kiev'den geldim. Otele yerleştim dedim. İşte geziyorum falan dedim. Dedim Türk oldum nereden aldın sen? Belli diyor her halinizden. <laughs> Dedim adın ne senin? Lydia. Lydia, Lydia, Lydia. Daha uzundu da bana dedi ki sen Lydia de. Telefonunu falan da verdi ha. Enteresan. Bataryam bitmeden hepsini anlatayım dur. Telefonun bataryası azaldı. Ben de sokuldum dibine. Öyle şeyleri severler onlar. Dedim Lydia biraz gezek dedim. Bir çay çekme dedim. Ben de bir müvekkilimi bekliyorum dedi. Yani müvekkil demedi de arkadaşımı bekliyorum dedi. Arkadaş dedim müşteri müşteri. Ha dedim. Bu yanımdaki de onun oğlu dedi. Problemleri var. İstersen bize takılabilirsin dedi. Dedim rahatsız etmeyeyim ben dedim. Gezmek istiyorum dedim. Bu arada arkadaşı geldi. Bir şey konuştular konuştular. Bana dedi ki gel dedi beraber dedi üçümüz dedi şeye gidelim. İşte bir yere gidelim çay içmeye. Hem de ben sana dedi şehri gezdirmek istiyorum dedi. Ben şimdi peş peşe hep hızlı gelişiyor bunlar. Şaşırmaya başladım. Allah Allah dedim ya. Türkçe biliyor, Ukraynalı. Beni tanıyor. Ben seni şehri gezdireceğim falan diyor. Buradan general arkadaşıma selam gönderiyorum. Takipçi arkadaşım. <laughs> Ne demek istediğimi anlamıştır. <laughs> Neyse gittik böyle 3. katta tam belediye binasına karşısında manzara da 10 numara bir yere oturduk. Onu da tanıyorlarmış. Dedi ki buranın kahvesi, çayı işte bilmem nesi dedi meşhur dedi. Ne içersin dedi. Ben dedim kafamı karıştırma. Ben dedim siyah çaydan şaşmam. Siyah çay istiyorum dedim. Başka dedi tatlı matlı hiçbir şey istemiyorum. Bana çay getir. Onlar kendilerine bir şey istediler böyle kahveli maveli. Latte matte diyorlar ya uyduruk şeyler. Israr ediyor. Dedi ki bilmem ne peyniri var dedi. İsviçre'nin dedi ne peyniri? Parmesan. Parmesan peynir mi dedi. İşte böyle İsviçre'de falan geliyor dedi. E dedim onlar dedi pasta börek yapıyorlar. Ondan ye. Dedim sen söyle biz beraber yiyelim. <laughs> Artık olayı açtık biz arkadaşlar. Baktım o sıcak, ben de artık bıraktım yani. Dedim sen söyle ortaya biz beraber yiyelim. Kadın da bizi dinliyor bunlar ne konuşuyor diye. Gerçekten bak ya enteresan şeylere şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Pasta börek geldi. Çay may eşliğinde onlar konuşuyorlar. Konuşmaları bitti. Bana dedi ki işte nerelisin, evli misin? Nerede çalışıyorsun? Şöyle misin, böyle misin? İşte burası dedi Rinok Meydanı. Rinok nereden geliyor biliyor musun dedi. Yok bilmiyorum dedim. O sesleri falan çok kısa sesler var. Eski videolarda var birkaç video öncesinde. İşte Rinok Meydanı ringden gelir dedi. Ring dedim işte boksörlerin ringi falan var ya dedi. Ha dedim. Oradan işte Lviv ismi nereden geliyor dedi. Buranın kralın ismi o kralın oğlunun ismi Lviv'miş dedi. Çok seviyormuş dedi. İşte Lviv dedi aslan demek dedi. Dedim bunların hepsini ben biliyorum. Dersime çalıştım. Bunları ben biliyorum oğlum. Dedim bunların hepsini biliyorum ben dedim. Nereden biliyorsun dedi. Ya Ukrayna'yı biliyorum dedim. Ben tarihi severim, gezmeyi severim, araştırmayı severim dedim. Mesela sen dedim Yehova'nın şahidisin dedim. <laughs> Arkadaşlar ben öyle deyince bunun gözleri kocaman oldu. Allah Allah dedi ya. Sen dedi Yehova'nın şahitleri nereden biliyorsun dedi. Dedim ben onları dedim 15 yaş 20 yaşında öğrendim dedim. Yaladım yuttum. Yehova'nın şahitleri, masonlar dedim. Masonları nereden biliyorsun dedi. Dedim biliyorum boş ver dedim. Benim Yehova şahidi olduğumu nereden nasıl anladın dedi. Dedim Yehova şahitleri kiliseleri sevmez, kiliseye gitmezler dedim. Eğer dedi siz dedim İsa'yı Tanrı olarak görmüyorsunuz. Peygamber olarak görüyorsunuz dedi. Bizim gibi dedim. Falan filan bir şeyler anlattım. Kadın şaşırdı. Şaşırdıkça beni daha çok sevmeye başladı. Daha çok ilgilenmeye başladı. Dedi ki bizim işimiz bitti. Aşağı inelim. Ben seni gezdirmek istiyorum şehri. Dedim olur beraber gezelim. Biraz soğudu hava. Aşağıya indik. O videolarda var ya karanlık kurunluk yerlere gittik. Ya ben arasaydım oraları bulamazdım. Hani gördüğüm, duyduğum, hatta izlediğim videolar. İzlediğim yerler, yerin altında tünel tünel. Ha, tünel değil. Orası evin bodrumuna işte o şekilde dizayn etmişler. Yani bir senaryo. Hani orada kahve çıkmıyor. Çıkıyormuş gibi. Sanki kahveyi bunlar icat etti. Bunlar bulmuş da.
Neyse oralara gittik. İşte masonlarla ilgili bir bina var. Hatta oranın sahibinin 7-8 tane kafesi varmış burada. Dedim masonlar biliyor. Pergel cepler, inşaat ustası falan. Zaten oraya malayı koymuşlar. İnşaat ustası gibi salağız bilmiyoruz. Anlattı bir şeyler bir şeyler. Bayağı gezdik. Yarım gün gezdik. 5-6'ya kadar gezdik. Her yerde bir şey anlatıyor. O kadın da yanımızda. Aşağıya indik bodrum katına. İşte orada şifre söylüyorsun, bir yere giriyorsun falan. Gülüyorlar yani. Hani Ukrayna en büyüktür falan diyorsun. O da Rusya desen almazlar. Sevmiyorlar Rusya'yı bütün. Orada kahve mave, alengirli bir şeyler. İşte kahvenin üzerini yakıyor. Elinde şöyle bir <clears throat> gaz lambası ateş püskürüyor. Kahvenin üzerindeki köpük şey oluyor. Böyle kalın bir tabak oluyor. Onu yiyorsun, mutlu oluyorsun falan. Tamam dedik, bunu da gördük. Orada her şeyi anlattı. Hatta bir yarım saatlik ses kaydı var. Ya ben görüntüsünü almak istedim. Karanlık bir ortam. İlla beni çek falan dedi. Dedim ya seni çekmeyeyim de senin anlattıkların çok ilgincime gitti. En azından hani kamera açık masanın üzerinde sen anlat dedim. Onu yayınlayayım mı yayınlamam mı bilmiyorum. Yehova'nın şahitlerini ile ilgili bana şey yapıyor, artistlik yapıyor, reklam yapıyor. Sanki ben <laughs> işi gücü bırakacağım, Yehova'nın şahitlerine geçeceğim. <laughs> Neyse falan filan yani güzel bir seyahat oldu. Enteresan tarafı kadının beni tanıması. Tabii başka konuştuğumuz güzel şeyler de oldu. Tanıştık ettik. Hatta ayrıldıktan sonra ben biraz soğuk davrandım. O dedi ki ben sana telefonumu vereyim. Buraya geldiğin zaman ben sana yardımcı olurum. Gezeriz. Seni ücretsiz gezdiririm şehri. Hatta dedi falanca yerde opera binası var, filanca yerde tiyatro var. Ben dedim ki ben yalnız gezmek istiyorum. Sakin sakin gezmek istiyorum. Sizin de vaktinizi almayayım. Çalışıyorsunuz. Kadın telefonunu verdi. Aldım telefonu falan filan. Çayımı içeyim, üşüdüm. Biraz üşüdüm. 2 bardak. Hatta 3. bardak. Abi 50 gravini 4 bardak çıkar bundan. Bir önceki videoda 90 gravini ödedim ha. 10 lira da bahşiş verdim 10 gravini. 100 gravini. 100 gravini ne yapar? 30-35 TL Türk parasıyla. Şekerim yok la. Neyse şimdi şeker istesek bir sürü tantana. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle enteresan şeylerle insan karşılaşıyor. <laughs> Ben bir hafta daha kalsam burada var ya, ben altın üstüne getiririm la. Kırım'ı alır dönerim amına koyayım. <laughs> Kırım kimin? Rusya'nın mı, Ukrayna'nın mı? Fikirleriniz nelerdir? YouTuber'lar böyle yapıyor. Şimdi video çekerler ya arkadaşlar. Şimdi bizi salak zannediyorlar izleyenleri.
İşte yurt dışından video çekiyor. Konuşurken ya benim diyor aklıma bir şey takıldı arkadaşlar diyor. Hani diyor şu konu hakkında diyor işte köpekler hangi mamayı daha çok sever atıyorum. İşte diyor zengin bebesi ya. Oralardan örnek veriyor. İşte diyor şunu bilen var mı ya diyor. Aklıma bir şey takıldı. Bilenler diyor yorumlar bölümüne yazsın diyor. Yani oradan izleyenleri şey yapıyor. Hani harekete geçiriyor. Uyanık çakal. <laughs> Yani var ya. Abi gezi grupları gelmiş ya. Rehberler bir şeyler anlatıyor. Etrafından toplamış 15-20 kişiyi. Burada da mikrofon. Bu işi mi yapsak acaba ya? Güvenlik için de para yok. Aklıma bir şey takıldı arkadaşlar diyor. Takipçi kardeşlerimden diyor bilenler varsa yorumlar bölümüne yazsın diyor. Bir bakıyorum 300-500 kişi oraya yazmış. Öyle değil, böyle değil, şöyle değil. Oğlum çakallık yapmaya gerek yok. Anlatacağını anlat. Siktir ol git. Allah Allah. Milletin zekasıyla dalga geçmeyin. Günümüzün meşhur kelimeleri. Aklımızla dalga geçmeyin la. Oğlum toplum akıllı, sizin gibi gerizekalı değil. Tamam. Sizler kendi kazancınızla yaşamadığınız için <laughs> baba parasıyla zeka geriliği yaşıyorsunuz. İstisnalar hariç. Zengin düşmanı değilim ama ortalama Türk vatandaşına hitap etmiyor onlar. Onlar gibi yaşamıyorlar, onlar gibi düşünmüyorlar. Tabii. Sedat Peker diyor ya, reis. Bunlar paralar alır diyor, yatağın üzerine dizerler diyor her akşam. Paraları severler diyor. Ey para, ben seni bozarsam Allah da beni bozsun der. Reis doğru söylüyor. Bunlar böyle insanlar. Onun için bizim Türk toplumunun genel itibariyle geneline hitap etmiyor bunların yaşantısı, konuşmaları, anlatabildim mi? Düşünceleri azınlık bir gruba hitap ediyor. İşte onlar da geliyor buralara. Anlatabildim mi? Yiyorlar, içiyorlar. Bir hafta 10 gün. Bir de şeye dikkat ettim. Şimdi adam vlog çekiyor. İşte küçücük bir yaş pasta. Bu kadar. Onunla videoyu bitiriyor. Şöyle bir çay almış ya da dondurma yiyor. Yanında da kız var. Tabii akşam eve gidince bulaşıkları kıza yıkattırıyorlar. Cimri cimri. Öyle sokakta akşama kadar benim gibi orada çay iç, burada çay iç. Ertesi gün trolleybüse bin. Ondan sonra git şu restoranda yemek ye. Öyle bir şey yok. Cimri onlar. Tabii. Bir tane yaş pastayla videoyu bitiriyorlar. Yanındaki kıza da bulaşığı yıkattırıyorlar. Sanki bilmiyoruz biz.
Bizim gibi sap gibi tek başına gelmiyor ki adamlar. 5-6 kişilik ekiple geliyorlar. Abi burada okuyorlar veya burada ticari bağlantılar var. Arkadaşlar Ukrayna'da enteresan şeyler oluyor falan diye anlatıyorlar. Biz de dinliyoruz. Oğlum Ukrayna'ya geleceğine Amerika'ya git. Değil mi? Afrika'nın bilmem ne ülkelerine git. Bakalım gidebiliyor musun? Oralardan videolar çek bakalım. Buraya gelmek nedir? Pasaportunu al, pandemi testini yaptır, uçak biletini al, bir de otele rezervasyon yaptır. Çık gel. Ne var la? Git İtalya'nın Sicilya adalarına. Hedefim Slav ülkelerini gezmek. Ama araya da şu İtalya'yı sığdırmak istiyorum. Sicilya adalarında çizmenin burnunda bir ada var. Onun bir üstünde bir ada daha var. İşte orası Sicilya adası. Yani mafyaların olduğu ada. Baba filmi var ya, Baba, Godfather. Bütün serisini belki 20 kere izlemişimdir. 10 numara. Al Pacino. Neydi adı? Gonzales miydi? Bir şeydi ya. İşte oraya gideceğim arkadaşlar. Sicilya Adası. Orada arkadaşım var. Gel gel deyip duruyor. Araya Covid Movit geldi. Planlar alt üst oldu. Bak öyle yerlere gideceksin. Git. Ne bileyim. Afrika'nın boynuzu var ya aşağılarda bir yerlerde. Ta ebesinin füzanı. Git oraya. Fakir fukara, garip gruba ülkeler var. Oralarda mesela insanlarla tanış, konuş, et. Öyle videolar çeken ciddi kanallar var. Bak onları seviyorum ben. Yani oralara gitmek hem para, hem zaman, hem cesaret. Anlatabildim mi? Yani böyle sıradan vatandaş gidemez oralara. Sponsoru var adamın, gidiyor. Güzel de anlatıyor. Kaliteli çekimler. Bizim gibi telefonu dik koyup yan koyup çekmiyor adam. Emek harcıyor, zaman harcıyor. İşi gücü bu adamın. Bak onlar izlenir. Git öyle gidemez. Niye? Babam izin vermiyor. Neyse. Bu kadar gömmek yeter. Lviv güzel ya. Bak Mayıs ayının kaçındayız? Son günleri. Lviv çok çok güzel. Hava güneşli. İnsanlar sokaklarda, dışarılarda. Hava 10'a kadar, 11'e kadar tamamen kararmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Alacakaranlık devam ediyor arkadaşlar. Bizim ülkedeki gibi zifiri karanlık yok. Belarus da öyleydi, burası da öyle. Kadın nüfusu fazla. Kadınlar dışarıda rahat gezebiliyorlar geç vakite kadar. Bizde de olsa keşke ya. Bizim bayanlar niye dışarıda gezmiyor abi geç vakite kadar? Halbuki Müslüman ülke, Müslüman Türk ülkesiyiz. Bizim kadınlara bakış açımız belli. Azınlıklı grubu kastetmiyorum. Yani sapı, manyağı, iplesi, puştu var ama ya bizde daha çok kadınlar kendine rahat hissetmesi lazım bizim ülkemizde. Biraz kültür, kültür. Biz kültürel olarak biraz daha işte yeni yeni yani onlara bakış açımız kadınlarla alakalı, işte çalışan kadınlara, sokakta gezen kadınlara karşı daha yeni yeni kendi kabuğumuzu kırıyoruz erkekler olarak.
Erkek de olsa, bayan da olsa sokakta rahat rahat gezebilmeli geç vakte kadar. Ukrayna'ya gelirken <clears throat> o videoların, sizin izlediğiniz videoların belki daha fazlasını izlemişimdir arkadaşlar. Ha, bundan sonra izlemem zaten. Yani utanmadan şunu anlatıyorlar. Şimdi Ukrayna'ya gidersen diyor paranı çalarlar. İşte diyor kredi kartı gezdir, nakit gezdirme. İşte diyor bir de araya enteresan yalan uydurulan şeyler ekliyorlar. Yalan yalan. Zannetmiyorum ben öyle bir şey olduğunu. Zannetmiyorum. Bir kere güvenlikli bir yer. Türkiye nasılsa burası da aynı. Her yerde polis. Bizim abi her yerde polis göremedim ben. Bak bizim ülkede daha çok polis var. Ha, 15 Temmuz'dan sonra bu işler bizde biraz daha sıkı tutmaya başladılar ki iyi de oldu. Olsun. Ama buralarda öyle adım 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 başı polis. Yok devriye arabası. Yok seni çeviriyorlar. Bir şey yok. Gayet güvenli, rahat bir yer. Sen gidip birine bulaşırsan, taşkınlık çıkartırsan sokakta olsun, havalimanında olsun o zaman oyarlar. Tabii. Uğraşır durursun. Yok havalimanında şöyle sıkıntılarla karşılaştık. Bizi odaya çektiler. Bizi sorguladılar. Oradan çıktı, diğer odaya girdik. Orada da bizi sorguladılar. Kürt müsün dediler, Türk müsün dediler. Beyin yok ki bunlarda. Oğlum biraz saygın olsun. Kendi kültürüne, insanına saygın olsun. Utanmadan bir de Kürt müsün dediler diyorsun. O adam Kürt'ü nereden bilecek? Tanıştığım bayan işte anlattım ya. Libya. Kürt, Türk bunları biliyor. Nereden biliyorsun dedim. Ya benim müşterilerimin diyor burada işte diyor Urfa kebap varmış. Burada Urfa kebap varmış ama uzakta. Bilmem ne opera binasının orada falan dedi. Oralar tarif etti. Abi 700 bin nüfuslu şehir. Şimdi işi gücü bırakıp oraya gitmek istemedim. Yok toprağım gel, yok bilmem ne falan filan derken benim bir günüm gidecek. Tanışmak da istedim. Anlattığı kadarıyla adam çok iyi bir adam. İşte bizim yemek yediğimizi, yemekleri sevdiğimizi biliyor. Yani bizi tanımış. Kemer'e gelmiş, Antalya'ya gelmiş. O müşterisinin, müvekkilinin ailesiyle falan tanışıyorlar, ediyorlar. Kadın da olgun, mantıklı, böyle bir Türklere benzemiş yani. Böyle aralarda falan Allah Allah diyor, enteresan kelime, böyle hani bizim laf arasında kullandığımız kelimeleri de kullanıyor. Yani onları çözmüş. Dedim Kürt Türk nereden biliyorsun? Dedi benim müvekkilim Urfalı dedi. İşte şurada restorantı var. Onların oğlu şöyle, kızı böyle falan. Mesela bunun bilmesi normal. Biliyor çünkü. Ama gidip havalimanında polisin Kürt müsün? Sana ne? Şimdi bana sordu. Nereden geliyorsun? Nerede yaşıyorsun dedi. Dedim Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da çalışıyorum dedim. Tamam dedi geç. Bu kadar. Neyse arkadaşlar uzatmayalım. Telefonun şarjı azalıyor. Zart diye bitebilir. Onun için çekinmenize gerek yok.
Sevgili dostlar, inşallah sıkılmadınız. 20 dakika devirdik. 20 dakika devirdik. Akşam oldu, hava biraz serinlemeye başladı. Çayımızı bitirelim. Mustafa Vın Turizm yani kaçar. Bu işler moda moda. Ukrayna'ya gelmek, buradan vlog çekmek, video çekmek, buradan memlekete atmak, tutmak, eleştirmek ve kibar kibar konuşup yandaki kızla beraber, arkadaşla beraber kikir demek. Çok sinirimi bozuyor arkadaşlar. Memleketi memlekette eleştir. Bak oraya gittiğin zaman otur konuş arkadaşınla. De ki şöyle oluyor, böyle oluyor. Doğal bir şey eleştirmek. Sövmeden etmeden. Ama Ukrayna'dan memlekete atmak bana ters. Beni sinirlendiriyor. Veya Amerika'dan at, fark etmez. Moda oldu artık. 20 yaşında, 25 yaşında bebeler memleketi eleştiriyor. <laughs> Oğlum senin telefon faturanı baban ödüyor, yavşak. Senin yaşında arkadaşlarımız işte Urfa'dan, Mardin'den, Ağrı'dan, Kars'tan gelmişler. Otelde sahilde çöp topluyor adam, ekmek parası. Karı koca çalışıyorlar, bekar çocuklar var, yalnız başına gelmiş, ailesine para gönderiyor, evini geçindiriyor. O senin Kürt müsün dediğin arkadaşlar oralarda ekmek parası için sıcağın altında yanıyorlar. Anlatabildim mi? Ha şunu sormuş olabilirler. Uzak doğulusun. Yani işte Özbek, ne bileyim Asyalıdır, Afganlıdır. Hani bizim Türkiye'de alıştırılmış bir Afgan tipi var ya, saçlar uzun, sakallar makallar, biraz böyle dağınık giyinmiş. Elinde valiz, bavul, fermuarı yırtık, ayağında terlik. Şimdi böyle böyle gelirsen havalimanına, Ukrayna'ya değil de bunu Antalya'daki otobüs terminalinde dahi seni bir güvenlik polis görse hop lan nereye gidiyorsun diye durdurur. Bu tipi. Ben bile durduruyorum güvenlikken, sahilde olsun veya çalışıyorken. Yani Ukrayna'ya geliyorsun durdurur ya. Bu tipi herkes durdurur. Şüpheli bir kere. Yok tıraş olup gelin falan diyor. Lan ben sakallı falan gelecektim. Tıraş mıraş olduk. Dedim lan atarlar matarlar. Sevgili dostlar, sohbet şahane. Çay bahane, sohbet şahane. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Eski arkadaşlarım sabırla beni bıkmadan dinledikleri için gerçekten minnet borçluyum. Allah razı olsun. Kanal gitgide abone sayısı çoğalıyor.
Aşırı bir iddiam yok kanalla alakalı. İşte günlük tutmak yerine güzel hatıra babında videolar atıyorum. Bir hedefim de yok. Güzel muhabbetler, selam, kelam, bazen mesleğimizde, bazen sektörle alakalı şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Kendi penceremden, kendi algılarım, kendi aklım, fikrim, kendi tecrübelerimi sizlere yansıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlere paylaşıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda <clears throat> görüşmek üzere. Lviv'den saygılar, sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.